Nefis yemek tariflerinden çilekli magnolia tarifi. Tencereye bir su bardağı toz şeker, iki adet yumurta sarısı, bir kahve fincanı mısır nişastası, iki tepeleme yemek kaşığı un, bir paket vanilya ve bir litre sütü alarak çırpalım. Muhallebimizi ocağa alarak koyulaşıncaya kadar pişirelim. Ardından soğumaya bırakalım. Muhallebiye bir paket sıvı kremayı ekleyerek çırpalım. Bardakların alt kısmına rondodan geçirdiğimiz bisküvilerimizden birkaç kaşık yerleştirelim. Dilimlenmiş çileklerimizi bardağın kenar kısımlarına yerleştirelim. Bardağın üst kısmında biraz boşluk kalacak şekilde muhallebiden boşaltalım. Son olarak üzerine çekilmiş bisküvilerimizden yerleştirerek düzeltelim. dört beş saat buzdolabında dinlendirdikten sonra dilediğimiz şekilde süsleyip servis edelim. Şimdiden afiyet olsun. Nefis yemek tariflerini Facebook ve Instagram'dan da takip almayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.